Efendim arsa, arazi, keşif yöntemlerimizde birazcık değişiklikler yaptık. Sonuçta önemli olan oraya gitmek değil mi? Şu an Assos'tayız ve gördüğünüz gibi bu şekilde karşımızda Midilli. İşte sokak ağzındayız. Sokak ağzındayız. Sivrice'den çıktık. Sokak ağzına doğru. Efendim ulaşım aracımız da şöyle gördüğünüz gibi. Arsa arazi araştırmalarımıza devam ediyoruz. Serhat Yetimoğlu masada değil sahada her türlü ulaşım aracıyla. Sevgiler, görüşmek dileğiyle.